bin sekiz yüz yirmi sekiz yılında Friedrich Wöhler laboratuvar ortamında anorganik bir bileşikten organik bir bileşiği amonyum siyanatı ısıtarak üreyi elde ediyor. Tepkimesiyle elde etmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Bu deney ile canlı organizma dışında da anorganik bileşikten organik bileşik sentezleneceği ispatlanmıştır. Doğru. Çünkü bu deneyden önce organik bileşiklerin yalnızca canlı organizmalar tarafından sentezlenebileceği düşüncesi hakimdi. Friedrich Wöhler ilk kez anorganik bir bileşikten organik bir bileşiği sentezleyerek bunun böyle olmadığını ispatlamıştır. Karbon atomu içeren tüm bileşikler organiktir. Amonyum siyanatta da karbon var ama organik bir bileşik değil. Dolayısıyla bu yanlış. Yani karbon atomu içeren tüm bileşikler organik değildir ama organik olan tüm bileşiklerde karbon mutlaka vardır. Organik bileşikler yalnızca başka bir organik bileşikten sentezlenir düşüncesini zaten Wöhler yıkmıştır. Anorganik bir bileşikten sentezleyerek. Dolayısıyla bu da yanlıştır. Yani organik bileşik anorganik bileşikten de sentezlenebilir. Dolayısıyla sorunun cevabı da yalnız bir A şıkkı. Yapısında karbon atomu bulunduran aşağıdaki bileşiklerden hangisinin organik, anorganik sınıflandırması yanlış olarak yapılmıştır diyor. Karbon monoksit yapısında karbon olmasına rağmen anorganik bir bileşiktir. Doğru. Sodyum bikarbonat da yine yapısında karbon olmasına rağmen anorganik olan bir bileşiktir. Bikarbonat iyonu içeren ve karbonat iyonu içeren bileşikler anorganiktir. Dolayısıyla B şıkkı yanlış. C iki H beş O H etil alkol organik bir bileşiktir. Potasyum siyanür yine siyanür kökü içeren bileşikler karbon içermesine rağmen anorganiktir. Doğru. Amonyum siyanat da yine anorganik bir bileşiktir. Aşağıda formülü verilen anorganik bileşiklerden hangisinin atomları arasındaki güçlü bağlar yalnızca iyoniktir demiş. Karbon ve oksijen ametal burada yalnızca kovalent bağlar var. Hidrojen ve oksijen ametal burada yalnızca kovalent bağlar var. Karbon ve kükürt ametal burada yalnızca kovalent bağlar var. Sodyum karbonatta sodyumla karbonat iyon arasında iyonik bağ var ancak karbonla oksijen arasında kovalent bağ var. Dolayısıyla yalnızca iyonik bağ burada hakim değil. Kalsiyum bir metal, fosfor bir ametal, metalle ametal arasında burada yalnızca iyonik bağ vardır. Dolayısıyla C şıkkı diyebiliriz. Organik bir bileşiğin yapısında elementlerinden hangileri kesinlikle bulunur? Organik bileşiğin yapısında karbon elementi mutlaka kesinlikle olmak zorundadır. Karbon elementi olmayan bir organik bileşik yoktur. Hidrojen elementi genellikle vardır. Çok büyük oranda hidrojen de vardır ama olmak zorunda değil. Örneğin karbon tetraklorür hidrojen olma, olmamasına rağmen organik bir bileşiktir. Dolayısıyla olmak zorunda değil. Aynı şekilde oksijen ve kükürt de yine olabilir ama kesinlikle olmak zorunda değildir. Organik bir bileşiğin yapısında kesinlikle bulunması gereken element karbondur. Dolayısıyla yalnız bir A şıkkı diyebiliriz.
Aşağıda formülleri verilen bileşiklerden hangileri organiktir? C H üç C L organik bir bileşiktir. H C N karbon içermesine rağmen siyanür kökü içerdiği için bu anorganik bir bileşiktir. H C O H formik asit yine organik bir bileşiktir. Dolayısıyla sorunun cevabı da bir ve üç D şıkkıdır. Organik bileşiklerin sayısının anorganik bileşiklerin sayısından fazla olması karbon atomunun özelliklerinden hangileriyle açıklanamaz? Karbon atomunun dört bağ yapabiliyor olması çok sayıda organik bileşiğin olmasının sebeplerinden biridir. Dolayısıyla bu açıklanabilir. Karbon atomunun kendi atomları arasında hem tekli hem ikili hem üçlü, hatta kendi atomları ve başka atomlarla da yine hem tekli hem ikili hem üçlü bağ yapabilmesi de yine çok fazla sayıda organik bileşik oluşmasının sebebidir. Ancak hem iyonik hem de kovalent bağ yapabilmesi, zaten iyonik bağ yapabiliyor ama çok az sayıda organik bileşik iyonik bağlıdır. Organik bileşikler çok büyük oranda kovalent bağ yapar. Dolayısıyla hem iyonik hem de kovalent bağ yapması organik bileşiklerin sayısının çok olmasıyla alakalı bir durum değildir. Dolayısıyla bu açıklanamaz bununla. Dolayısıyla bu anlamda sorunun cevabı da yalnız iki B şıkkıdır. Sadece karbon ve hidrojen atomlarını içeren bir organik bileşiğin yüzde doksanı karbondur. Bu bileşik ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Sadece karbon hidrojen içeren bir organik bileşik hidrokarbondur. Hidrokarbonlar ve genel olarak organik bileşikler yandığı zaman, yani oksijenle tepkimesinde karbondioksit ve su açığa çıkar. Birinci ifade doğru. Basit formülü C üç H dört demiş. Basit formülü hesaplayalım. Şimdi sadece karbon ve hidrojen içeriyor. Diyelim ki karbondan x tane, hidrojenden y tane var. yüzde doksanının karbon olduğunu söylüyor. Yani örneğin yüz gramının, bu bileşiğin yüz gramında doksan gramı karbon, on gramı hidrojendir. Şimdi buradan basit formülünü bulmak için mollerini bulmamız gerekiyor bu doksan. Burada tabii yüz gram değil iki yüz gram için alsanız da yine fark etmezdi. Karbonun molü doksan bölü karbonun eması on iki. doksan on iki önce üçe bölelim. üçe bölersek otuz bölü dört. Yani buradan yedi virgül beş gelecek. Hidrojen de zaten on bölü birden on gelecek. Dolayısıyla C yedi buçuk H on. Tabii yedi buçuk on böyle bir bileşik olmaz. Bu sayıları en uygun şekilde, en sade olacak şekilde uygun sayılarla çarpıp bölüyoruz. Burada iki buçuğa bölebiliriz. iki virgül beşe bölersek yedi buçuğu iki buçuğa bölersek üç, onu iki buçuğa bölersek dört. Daha da sadeleşmez. Dolayısıyla en basit formülü C üç H dörttür. Doğru. Mol kütlesi seksen gram bölü mol ise öncelikle şu basit formülünün mol kütlesini bulalım. Basit formülün mol kütlesi üç tane karbon var. on iki çarpı üç otuz altı artı dörtten kırk. Mol kütlesi seksen ise molekülün formülü iki katı, yani C altı H sekizdir. Bunun bir molünde altı mol karbon atomu bulunur. Doğru. C altı H sekizde bir molünde altı mol karbon var. sekiz mol hidrojen var. Bu ifade doğrudur. Dolayısıyla sorunun cevabı da bir, iki ve üç E şıkkıdır.
Basit formülü C H iki O olan bir organik bileşiğin bir molünün yeterli miktar O iki ile yanması sonucu normal koşullarda kırk dört virgül sekiz litre karbondioksit gazı açığa çıkıyor. Buna göre bileşiğin bir molü ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi bu basit formül, yani bir sayıyla sadeleştirilerek C H iki O olmuş. Molekül formülü şöyle olsun. X kadar genişletelim bunu. C X H iki X O X şeklindedir. X'e böldüğümüz zaman yine basit formüle gideriz. Şimdi bunu oksijenle yaktığımız zaman karbondioksit ve su açığa çıkıyor. Şimdi biliyoruz ki biz normal koşullarda bir mol gaz yirmi iki virgül dört litre yer kaplar. kırk dört virgül sekiz litre o zaman iki, iki mol olacaktır. Dolayısıyla karbondioksit burada iki mol. Şimdi bu bileşiğinde bir molü yakılıyor. bir molü. Bunun katsayısı bir iken bire bir ise ikiye iki moldür. iki, iki tane karbon olacak. Demek ki X sayısı burada ikidir. Dolayısıyla molekülümüzün formülü C iki H dört O iki şeklinde olacak. Şimdi bir molünde, bunun bir molünde sekiz mol oksijen atomu içerir diyor. bir çarpı ikiden hayır iki mol oksijen atomu içerir. Bu yanlış. Yanması sonucu iki mol H iki O oluşur. Bakalım şurada dört tane hidrojen vardı. dört hidrojen, burası iki ile çarpılır. Burası da o zaman iki mol olur. Yanması sonucu iki mol su oluşur. Doğru. Tamamen yanması için en az beş mol oksijen gazı gereklidir diyor. Şimdi oksijenin de sayısını bulalım. dört oksijen burada, iki de burada altı. Burada yine iki tane vardı. Dolayısıyla burada dört tane olacak. Burayı iki ile çarparız. bire bir ise ikiye iki mol. Tamamen yanması için iki mole ihtiyaç var. beş mol değil. beş mol burada fazla. En az dediği için en az iki mole ihtiyaç var. beş molde de tabii tamamı yanar ama en az iki mole ihtiyaç vardı. O yüzden bu ifade de yanlış. Dolayısıyla sorunun cevabı yalnız iki, B şıkkıdır. Basit formülleri C H iki olan X ve Y organik bileşiklerinden mol kütlesi büyük olanı X'tir. Buna göre X ve Y bileşiklerinin eşit kütleli örnekleri için niceliklerinden hangileri arasında X eşit Y ilişkisi vardır? Şimdi bizim bileşiğimiz, X bileşiğimiz şöyle C A H iki A olsun. Y bileşiğimiz de şöyle C B H iki B olsun. Burada A B'den daha büyük. Şimdi diyor ki eşit kütleli örneklerinde. Örneğin molekül sayıları için bakalım. N eşittir M bölü M A. Eşit kütleli örneklerin ikisinde de kütlesi eşit. Burada molekül kütlesi daha büyük olan X. O yüzden A B'den zaten daha büyük. Dolayısıyla burada M A'sı büyük olan X'in mol sayısı daha küçük olacak. Atıyorum X'in mol sayısı bir ise Y'nin birden daha büyük bir değer. Dolayısıyla hiçbir durumda burada molekül sayıları eşit olamaz. Dolayısıyla ikiyi direkt olarak eleyebiliriz. Şimdi bir veya bir üç olacak. bir doğru geliyor. Yine de biz bakalım nasıl doğru geldiğine. Diyelim ki şöyle yapalım. Burada bir değerler verelim A ve B'ye. A B'den büyük olacak şekilde. Diyelim ki A dört olsun. C dört H sekiz. Bu da mesela iki olsun. C iki H dört. Burada baktığımız zaman M eşittir. M A'sı on iki çarpı dört kırk sekiz. elli altı olsun M'i de. elli altı bölü elli altı. Bunun da M'i elli altı olur. M A'sı da yirmi sekiz. Buradan bir mol gelecek. Buradan iki mol.
bir mol, burada dört dediğimiz zaman şöyle bir mol, iki mol diyelim. dört, sekiz daha on iki çarpı bir on iki. altı, iki daha çarparsak yine on iki. Atom sayıları eşit geliyor. Başka bir örnek daha yapalım. Başka bir değer daha verelim. Mesela bu C beş H on olsun. Bu yine hatta şey olsun, C üç H altı olsun. Burada yine M eşit M A'sı on iki çarpı beş altmış, yetmiş. M'i de yetmiş olsun mol için. Dolayısıyla bu yine bir mol çıksın. Buradan yetmiş bölü M A'sı on iki, yirmi dört, otuz altı. otuz altı, altı da kırk iki. Şu yediye bölersek on, yediye bölersek altı, on bölü altı mol. Bu ise bir mol. bir mol, on bölü altı mol. on çarpı on artı beşten on beş, yani bu on beş mol. Bu ise on bölü altı çarpı altı üç daha dokuz. üçe böldüm iki, üçe böldüm üç, ikiye böldüm bir, ikiye böldüm beş, yine on beş. Yani siz hangi değerleri verirseniz verin, burada atom sayıları eşit olacaktır. Yani A B'den büyük olduğu sürece burada atom sayıları birbirine eşit gelecektir ki zaten büyük. Tamamen yanması için gereken oksijen miktarı aynı atom sayısı zaten bir doğru, gerçi üçe de bakmamız gerekiyor. Tamamen yanması için gereken oksijen miktarı da yine aynı şekilde. Mesela şu, örne-, şu iki örnek için baktığımız zaman C dört H sekizi oksijenle yaktık. Karbondioksit ve su açığa çıkıyor. Karbonun katsayısı dört, hidrojenin katsayısı da dört. sekiz, dört de buradan on iki, ikiye böl altı mol oksijen. Diğerinde ise mesela C iki H dört örneğinde ise oksijenle yaktığımız zaman karbondioksit artı su, iki karbon, iki hidrojen, iki kere iki dört, iki de altı, üç. E bu bir moldü. Bu bir moldü. Diğeri iki moldü. bire altı mol ise ikiye yine altı mol oksijen sayıları eşit gelecek. Yani hangi örneğe bakarsanız bakın burada diğer Y'nin mol sayısı bununla orantılı olarak değişecek. Ona göre de oksijen oranı geleceği için tamamen yanması için gerekli olan oksijenin miktarı mol sayısı da eşit, gel-, eşit gelecek. Dolayısıyla bu anlamda üç de doğru. Dolayısıyla sorunun cevabı da bir ve üç D şıkkıdır. Organik X bileşiğinin sıfır iki molekülünün tamamen yanması tepkimesinde maddelerin mol sayısı zaman grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre X bileşiğinin basit formülü hangisidir demiş. Şimdi X'i oksijenle yakıyorsunuz. Yanması sonucunda karbondioksit ve su açığa çıkıyor. Şimdi baktığımız zaman oksijen sıfır virgül dokuz molmuş. Son durumda sıfır virgül iki mol kalmış. Demek ki sıfır virgül dokuz eksi sıfır virgül ikiden sıfır virgül yedi mol harcanmış. Şöyle oksijenin altına sıfır virgül yedi mol. Karbondioksit hiç yoktu. Su hiç yoktu. Karbondioksit sıfır virgül dört mol oluştu.
Su da sıfır virgül altı mol oluştu. Bizim bileşiğimizde sıfır virgül iki mol molekül diyelim şöyle. sıfır virgül iki olmaz. sıfır virgül iki mol olduğu durumda buradan katsayıları bulabiliriz. Diyelim ki x'in katsayısı bir olsun. bire sıfır virgül iki ise ikiye sıfır virgül dörttür. üçe sıfır virgül altıdır. Hatta buradan bire sıfır virgül iki ise şöyle üç buçuk yani yedi bölü ikiye de sıfır virgül yedidir. Şimdi buradan hareketle iki tane karbon var. X'in içerisinde C iki. altı tane hidrojen H altı. iki kere iki dört burada. üç de burada. yedi tane oksijen. Burada da yedi oksijen. Demek ki içerisinde oksijen yok. Bize basit formülünü soruyor yalnız. C iki H altıyı sadeleştirirse ikiye bölersek C H üç gelir. Dolayısıyla basit formülü C H üç, sorunun cevabı da C şıkkı diyebiliriz. Bir organik bileşiğin sıfır virgül yirmi beş molünün tamamen yanması ile ilgili normal koşullarda yirmi iki virgül dört litre oksijen gazı harcanıyor. Yani bir mol oksijen gazı harcanıyor. Eşit mol sayılı karbondioksit ve su açığa çıkıyor. Bunlar eşit mol sayılıysa karbondioksit ve su, hidrojen sayısı karbon sayısının iki katı. Yani bu organik bileşiğin içerisinde mesela X karbon varsa iki X hidrojen vardır yorumunu yapabiliriz. Bilgileri veriliyor. Buna göre bu bileşiğin yapı formülü yukarıdakilerden hangileri olabilir demiş. Yapı formülünden kapalı formüle geçelim. bir, iki, üç tane karbon var. C üç, iki, dört, beş, altı tane hidrojen var. Bir tane de oksijen var. Yine üç karbon, üç, beş, altı tane hidrojen, bir tane oksijen. Yine üç karbon, altı tane hidrojen, bir tane de oksijen. Üçünde kapalı formülü aynı geldiği için yani birisi olduğu zaman diğerleri de olacak. Zaten sorunun cevabı bu anlamda direkt E şıkkıdır ama biz yine de bakalım. Şimdi bunun içerisinde bir tane de oksijen olduğunu görüyoruz. Şöyle O, A tane de oksijen olsun. Bu yandığı zaman yanması sonucunda karbondioksit, organik bileşik yandığı zaman karbondioksit ve su açığa çıkar. Burada zaten eşit mol sayılı demiş ki zaten X tane karbon varsa X karbon, iki X hidrojen varsa buraya da şöyle X deriz. Şimdi buradan yine X'e bağlı olarak oksijenin katsayısını bulacak olursak burada iki X tane oksijen var. Burada da X, toplam üç X tane var. üç X. Burada A tane var. üç X eksi A. Burada ikiye de bölersek üç X eksi A bölü ikidir şuranın katsayısı. Yani şurası şöyle. üç X eksi A bölü iki. Ki iki ile çarpalım. üç X eksi A ile toplayalım. üç X mol oksijen gelsin. Şimdi bir katsayısına burası sıfır virgül yirmi beş. üç X eksi A bölü iki katsayısına da oksijen bir mol. Şimdi bire sıfır virgül yirmi beş ise şöyle bir mol o zaman şöyle olması gerekiyor. Şöyle diyelim. bire sıfır virgül yirmi beş ise acaba kaça? bir. Yani dört katı dört katı dört gelecek.
O zaman soru işareti burada dörde eşit. Yani üç x eksi a bölü iki eşittir burada dört. üç x eksi a eşittir sekiz. Şimdi burada a'ya bir verdiğimiz durumda, yani oksijenin sayısı bir olduğu durumda x üç çıkıyorsa bu bunlar olabilir anlamına geliyor. Zaten olabiliteyi soruyordu. A'ya bir verdiğimiz zaman üç x eşittir burada dokuz. X de buradan üç gelir. Dolayısıyla bunlar olabilir. Tabi başka bileşikler de oluşabilir ama olabilir sorduğu için bu anlamda bunu sağlıyor. Dolayısıyla sor, sorunun cevabı bu anlamda E şıkkı diyebiliriz. Genel formülü C N H iki N artı iki olan bir organik bileşiğin dokuz gramının tamamen yanması için normal koşullarda yüz on iki litre hava gereklidir. Buna göre bileşiğin molekül formülü aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi normal koşullarda yüz on iki litre hava gerekliyse ve havanın bir bölü beşi oksijen olduğuna göre yüz on iki çarpı bir bölü beşten yani yüz on iki bölü beş litre oksijen gerekli. Her iki tarafı iki ile çarpalım. iki yüz yirmi dört bölü on litre. Yani yirmi iki virgül dört litre oksijen gerekli. yirmi iki virgül dört litre de bir moldür normal koşullarda. Dolayısıyla bir mol oksijen ge-, gerekli bize burada C N H iki N artı ikinin dokuz gramını tamamen yakmak için. Şimdi C N H iki N artı ikinin yanma tepkimesini yazarsak şöyle yapalım. Yanması sonucu karbondioksit ve su açığa çıkar. Şimdi bunu N'e bağlı olarak denkleştirecek olursak N tane karbon var. Buraya N ile çarptım. iki N artı iki hidrojen. N artı bir ile çarpılır, çarparız iki N artı bir. iki N oksijen. N artı bir de buradan üç N artı bir tane oksijen. Burayı da üç N artı bir bölü iki ile çarparsak oksijen sayısını da eşitlemiş oluruz. Şimdi bizim elimizde bir mol oksijen var. bir mol. Şöyle bunun da katsayısı bir. Burada ise bizim organik bileşiğimizin molünü bilmiyoruz ama N'e bağlı olarak bulabiliriz. N eşittir M bölü M A. N'i, M'i dokuz gram zaten vermiş. M A'sı da on iki N artı iki N artı iki. on iki N artı iki N artı iki. Yani burada dokuz bölü on dört N artı iki molde organik bileşik var. Şimdi bir katsayısına dokuz bölü on dört N artı iki mol harcanıyorsa üç N artı bir bölü iki katsayısına da bir molmuş. Burada doğru orantılı bir şekilde katsayı mol oranından hareketle şöyle içler dışlar çarpımı yapalım. bir eşittir dokuz bölü on dört N artı iki çarpı üç N artı bir bölü iki. Şöyle yine içler dışlar çarpımı yapacak olursak şurayı da şöyle iki ile çarpalım. yirmi sekiz N artı dört eşittir yirmi yedi N artı dokuz. yirmi yedi N'i sol tarafa at. N eşittir buradan beş gelir. beşi de yerine yazdığımız zaman C beş H on iki bu organik bileşiğin molekül formülüdür. Yani son cevap da D şıkkıdır diyebiliriz.